V L P aşı ne demek? Yerli koronavirüs aşısı V L P nedir? Bilim Kurulu toplantısının ardından aşı tedariki uygulamaları ve yerli aşı çalışmaları hakkında bilgiler paylaşan Fahrettin Koca, V L P aşısından bahsetti. Ülkemiz bugün V L P, virüs benzeri parçacık aşısının faz bir çalışmalarına başlamıştır. Ülkemiz bugün V L P virüs benzeri parçacık aşısının faz bir çalışmalarına başlamıştır. Bu aşı türü tüm dünyadaki en inovatif aşı adaylarından biri. Erciyes Üniversitesi tarafından geliştirilen inaktif aşı faz iki safhasında. Son gönüllünün ikinci doz aşısı dokuz Nisan'da yapılacak. Sonuçların elde edilmesini takiben Nisan ayı sonunda son aşama olan faz üç aşamasına geçilecek. Bir diğer önemli gelişme şudur. Ülkemiz bugün V L P yani Virus-like Particle virüs benzeri parçacık aşısının faz bir çalışmalarına başlamıştır. Bu aşı türü tüm dünyadaki en inovatif aşı adaylarından biri. Yerli aşı konusunda sıralanabilecek başka gelişmeler de var. Kısaca değinecek olursak faz bir insan çalışmalarına başlayan bir inaktif aşıyı faz bir çalışmalarına geçmek için birkaç güne ihtiyacı olan bir başka inaktif aşıyı iki örnek olarak anlatabiliriz.